TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Uşakspor evinde ağırladığı Fethiyespor karşısında 2-0'lık galibiyetle 3 puanı hanesine yazdırdı.
FM Beton katkılarıyla spor haberleri.
Uşakspor Fethiyespor karşılaşması 19 Nisan Çarşamba günü saat 15'te 1 Eylül Stadyumunda oynandı. Karşılaşmanın ilk golü 36. dakikada Arda Köksal'dan geldi ve Uşakspor ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. İkinci yarı Fethiyespor yoğun ataklarıyla beraberliği aradı fakat kontrataktan 90+6. dakikada Murat Şenel'in golü maçın sonucunu belirledi ve Uşakspor 2-0'lık skorla 3 puanı hanesine yazdırdı. Karşılaşma sonrası Uşaksporlu taraftarlar ve Aşigolar Uğur TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Mutluyuz, ligde kaldık. Bugünkü oyun güzel. Ama ilk yarıdaki, ikinci yarıdaki değil.
İkinci yarı biraz tabii çöküşümüz vardı ama ilk yarı süper güzel oynadılar. Transferler de yerinde yapılmış ama Uşakspor düşmeyecek. Bu inancındayız. Ölene kadar aşk o.
Maç çok güzeldi, keyif aldık. Özellikle son dakika golüyle iyice coştuk, mutlu olduk. Yani oyundan memnunum ama ikinci yarı daha duraksamalı oynadık ve ileri hatta çok oyuncu yoktu yani Efecan dışında. O bir tık sıkıntı bence.
2 haftadır maçlara geliyoruz. 2 tane galibiyet aldık. Herhalde Uşakspor düşme potasından kurtuldu. Bundan sonra daha büyük hedeflere yöneleceğine inanıyorum. Önümüzdeki sezon daha iyi bir Uşakspor temenni ediyoruz ve biz her türlü konuda destekliyoruz.
Uşakspor'u tebrik ediyorum. Bu birlik beraberlik içerisinde olduğu müddetçe Uşakspor daha üst liglere çıkmaya hak ediyor.
Hakikaten yani bugün çarşamba ama stadı gördünüz. Önce ben bu ligde kaldıysak futbolcu arkadaşlarımın payı var, yönetimimizin payı var ama her şeyden önce hakikaten bu takımı en kötü gününde bile sırt çevirmeyen Aşigo kardeşlerime çok teşekkür ederim. Yani matematiksel olarak daha her şey bitmedi. Ama 8 puanlık bir farkımız var. İkili avarajımız da hem Balıkesir'den hem Pazar'dan daha iyi. Yani ben bu takımın haftaya hakikaten Trabzon'dan da puan getireceğine inanıyorum. Yaşasın Uşakspor sevdamız, yaşasın Aşigolar. Enflasyon düşer, Uşakspor babayı düşer.
Uşakspor Teknik Direktörü Ceyhun Müderrisoğlu karşılaşma sonrası Uğur TV mikrofonlarına maç hakkında yorumlarını iletti.
Öncelikle Uşakspor'a hayırlı uğurlu olsun galibiyetimiz. Bayram öncesi onlara bir sevinç daha tattırdığımız için ekip olarak çok mutluyuz. Uşaksporlu futbol severlere de teşekkür ederiz. Hafta içi olmasına rağmen geldiler, bizi desteklediler. Burada AFC grubuna teşekkür ederiz. Sponsor firmamıza. En zor zamanımızda bize destek çıktı. Oyuncu grubumuz keza öyle. Yetenekleri doğrultusunda en iyi şekilde mücadele ettik. Bu aldığımız galibiyetle de artık çok rahatladık. İnşallah gelecek sezonda daha iyi bir yapılanma ile, iyi bir kadro mühendisliği ile Biz oluruz olmayız artık biz de Uşakspor'un ekmeğinden yedik, suyundan içtik. Artık gönlümüzün bir tarafı da Uşak'la beraber olacak. O yüzden daha iyi bir yapılanmayla inşallah üst sıraları hedefleyen bir takım olur.
Uşakspor şampiyon!